Hepinize merhaba benim değerli dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Ben Yasin. Videoyu başlamadan önce kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, fikirlerinizi, düşüncenizi video sonunda videoyu izledikten sonra yorumda belirtebilirsiniz. Beni de Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi ya da sormak istediklerinizi, herhangi bir şikayetinizi ya da aklınızda sizin de fikirlerinizi, önerilerinizi açığım arkadaşlar. Instagram'dan DM yoluyla, direkt yoluyla, mesaj yoluyla bana iletebilirsiniz. Mailim de mevcuttur kanalımızın hakkında kısmında. Kanalımızın topluluk tartışma kısmına katılabilirsiniz arkadaşlar. Oraya da gidip göz atabilirsiniz. Orada da duyurularımız oluyor, anketlerimiz oluyor ve son olarak oyun kanalımıza da abone olabilirsiniz. Ankette bıraktığım PUBG videoları geliyordur orada da. Ya da işte Knight Online videoları geliyordur. Beğenebileceğinizden eminim arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi biz Karabağ söke söke böyle rahatlıkla aldık bir şekilde. Tabii ki bu Karabağ Savaşı devam ederken askerlerimiz, kardeşlerimiz cephede savaşırken kimler yanımızdaydı? Sadece halk olarak değil, Azerbaycan'ın ünlülerinden de cepheye gidenler oldu. Ve bu ünlüler halk arasında amatörler değildi. Bunlar dünya genelinde şampiyon olmuşlar. Avrupa genelinde şampiyon olan insanlardı. Ve size 3 tane, hatta 4, 5, 6 onlarcasını sayabilirim. 7'sinden 70'ine ünlü, ünsüz herkes cephedeydi tabii ki. Ama size bu sefer ünlülerden bahsetmek istiyorum. İlk önce bahsetmek istediğim kişi tabii ki hani sıraya göre kalbimizde diye bir şey değil. Hepsi bizim gönlümüzde birincidir. Ben Zabit Samedov demek istiyorum. Avrupa şampiyonluğu var, dünya şampiyonluğu var, ünlü kickboksçumuz. Savaşın başladığı gün kendisi de askerlerin arasındaydı. Askerlerin yanındaydı. Kendisi de silah tuttu. Kendisi de cephede durdu. Kendisi de düşmanla savaştı. Kendisi de bir an bile olsun geri adım atmadı. Herhangi karşılıksız, beklentisiz. Ringde olduğu gibi cesaretiyle savaş meydanında da oldu. Karabağ içinde kanını, canını feda etmeye hazır bir şekilde cepheye koştu. Fiziksel açıdan, ruhen kendisi de oradaydı ve maddi açıdan da oradaydı. Tabii askerlere yardım, orduya kaç para yardım ettiğini bunu söylemeyeceğim ama söyleniyor işte 40 bin manat ya da 50 bin manat, 30 bin manat, her ne kadar, her ne fark eder. Bir maçında da hatta sanırım bütün gelirini orduya bağışladı biliyorum arkadaşlar.
Kendisine çok teşekkür ederiz. İşte Azerbaycanlı olmak böyle bir şey. Türk olmak böyle bir şey. Türk kanı taşımak böyle bir şey arkadaşlar. Kim olduğunu, nasıl önemli olduğunu hiç fark etmeksizin cepheye koşmaktır. Vatan için, toprak için, bayrak için. Kendisine burada sevgiler, saygılar. Ve ikinci, Tofiq Musayev. Evet. Dünya Rizin şampiyonu birincisi. Kendisiyle de ben konuştum. Hatta bilir misiniz bilmiyorum. İ butonunda da onunla videomuz olacaktır. Tıklayıp da izleyebilirsiniz. Sorularımız olmuştur. Tofiq Musayev. Mükemmel bir karaktere sahip birisi. İçi dışı bir olan birisi. Dört dörtlük bir insan diyebilirim aslında. Benim konuştuğum, yani tanıdığım kadarıyla. Benim bildiğim kadarıyla. Çok şeffaf birisi, çok temiz birisi. O da hiç beklemeksizin ringde savaştığı gibi cephede de savaşmaya hazırdı. Ve hazır hala da. Beklemeden, durmadan o da cepheye koştu. O da silah tuttu. O da Karabağ için mücadele etti. Ve onun da yardımları oldu. Maddi şekilde de, manevi şekilde de. Her şekilde o da oradaydı. Askerlerimizin yanında. Asker demeyelim. Kardeşlerimizin yanındaydı. Neden? Çünkü biz Azerbaycanlıyız. Biz Türk'üz. Kim olduğumuzun hiçbir önemi yok. Ve bir kişiyi daha söyleyeceğim sizlere. Kamil Zeynallı. Bu adam, bu abimiz, bu büyük kardeşimiz her şekilde Azerbaycan'ın yanındaydı. Yani dara düşenin, işte yardıma ihtiyacı olanın. Bu adamı ben Azerbaycan'da Hızır Aleyhisselam gibi görüyorum ya. Vallahi bak. Kol sıkışmayınca Hızır Aleyhisselam yetişmezmiş diyorlar ya. Ya aç kalanın karnını doyurur, açıkta kalanın işte giydirir. Herhangi bir sıkıntısı olanın, yardıma ihtiyacı olanın. Benim gördüğüm kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla. Bakın kişisel fikrimi söylüyorum. Bu adamı her konuda yardıma koşan görüyorum. Ve inanıyor musunuz? Bu adam gönüllü olarak katıldı, ismini yazdırdı. Çağırmadığı halde gizlice askerlerin arabasının arkasına binip cepheye gizlice gitmiş. Evet, siz zaten hani ben bunları anlatırken videolarını da resimlerini de burada görüyorsunuzdur, bilgileri de. Bu adam gizlice cepheye gitmiş ya savaşmak için. Adamın sütü yanık arkadaş ya. Her ne yapsa 10 günlük, 5 günlük, 15 günlük paso hapis yatıyor ya.
Adam halinden memnun ama. O da orduya yardım etti. O da destekte oldu. Maddi, manevi şeklinde. Gücüyle, bileğiyle, yüreğiyle, elinden geldiği kadarıyla, her şeyiyle o da ordudaydı. Evet, cepheye gizli bir şekilde askerlerin işte gittiği araca gizli bir şekilde biniyor. O da cepheye gidiyor ve savaşıyor. Çatışma bölgesinde bulunuyor yani. Diğerlerinin olduğu gibi. Türk olmak budur. Azerbaycanlı olmak budur. Bunu ister. Yürek ister. Haysiyet, şeref ister. Bilek ister. Yürek ister. Bunların hepsi bizde var. Ünlüsünden ünsüzüne kadar. Hepsine çok teşekkür ederiz. Yani en azından bir kez daha gördük ki, görüyoruz ki 7'sinden 70'ine, yaşlısından gencine, ünlüsünden ünsüzüne, sokaktaki normal sıra dışı bir vatandaşına, sıradan bir vatandaşa kadar herkes cepheye koşacak da hazır. İster ülke dışından olsun, ister ülke içinde olsun. Bizler birlikte güçlüyüz. Kendilerine buradan sevgiler, saygılar. Dostlarım, videonun sonuna geliyorum. Videonun devamı olacaktır. Birkaç serisi daha var. Çünkü şimdi zannetmeyin diyecekler ki sen hele 2-3 tanesini gösterdin, 5.'ini 10.'unu göstermedin. Onları da göstereceğim. Videoyu güzel bir beğeni bekliyorum. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Oyun kanalımıza da i butonundan tıklayıp da gidip de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oyun kanalında videolar gelecektir. Katıl butonundan da kanalımıza katılabilirsiniz. Abone olup bildirimleri de açabilirsiniz dostlarım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.